Ağustos böceği, karınca karşı karşıya. Ağustos böceği gole gidiyor. Karınca peşinde. Gol mü geliyor derken Ağustos böceği şaşırtmıyor, kendini yere bırakıyor.
Hocam taban giriyor ya bu. Topa müdahale. Ya nerede topa müdahale ya? Vurdun işte. Sürekli yatıyor ya ama bu. Hocam ben Ağustos böceğiyim ya. Benim olayım bu.
Sağlık görevlilerini çağırayım mı?
Çağır hocam gelsinler. Ziyade olsun.
Geçmiş olsun kardeşim. Nedir şikayetin?
Ya görmedin mi adam nasıl vurdu ya?
Tamam, merak etme sen.
Neyi merak etmiyor?
Ferdi kaza sigortan var mı?
Olmalı mı?
Olmalı. Huzurun kalmaz böyle. Başına bir şey geldi mi kafan rahat olmalı.
Vay be. Ferdi! Kaza sigortası yaptırın, risklere çalım atın. Vakıf Emeklilik'te geniş teminatlı ferdi kaza sigortaları sizi bekliyor. Kardeş vakıf emekliliğin önünden geçiyor mu yoksa siz karşının sedyesi misiniz?